Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kanalı yeni açtım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de ikinci kanalım daha var arkadaşlar. Hepsi büyük harflerle Tahsin Oyunda yazdığınız zaman kedi profil resimli kanalım var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz, kedi profilli kanalı. O benim kanalım arkadaşlar. Zaten gece videoları orada var arkadaşlar. Hep gece çektiğim videolar. Brawl Stars çektim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de o kanala da abone olmayı unutmayın. Bu kanala da abone olun. Bildirimleri açın. Videolarıma çok çok like atın yani. Çok istiyorum arkadaşlar. Yani beni mutlu edersiniz. Like atarsanız videolarıma, abone olursanız kanalıma, bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, 10 abone özel The Twins oynayacağım. Yani bir nevi 7 yaşa uygun korku oyunu arkadaşlar. Onu çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Güncellemeli halini oynayacağım arkadaşlar. Güncellemeli hali Easy mod oynayacağım arkadaşlar. Ondan 10 abone yapmayı unutmayın. 10 abone de bunu yapabilirim arkadaşlar. Yani bir de yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi kapıdan kaçayım The Twins'te? Onu söyleyeyim, ben kaçarım arkadaşlar. Videoda kaçarım arkadaşlar. Yani The Twins videosunda arkadaşlar. Arkadaşlar, 20 abone özelde şey çekeceğim. Roblox videosu çekeceğim. Sonra 30 abone özelde Minecraft Creator deneme sürümünü oynayacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar, ondan abone olmayı unutmayın. Yoksa abone olduğunuz zaman onları yapabilirim arkadaşlar. Ondan olmayı unutmayın abone. Vallahi olun. Onları istiyorsanız abone olmanız lazım. Yani 10 abone falan olayım ya. Ne olur arkadaşlar, ne olur. The Twins'i ben çok seviyorum arkadaşlar. 10 abone olalım da oynayalım şu oyunu arkadaşlar. 40 abone özelde arkadaşlar ev vlogu yapacağım. 60 abone özelde arkadaşlar Roblox Brookhaven serimize başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de 70 abone özelde Roblox Piggy oynayacağım arkadaşlar. Ondan bol bol abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay. İkinci kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu kanala da abone olun. Tamam mı? Bay bay.